Ben Elif Yağmur Kaynar, Ortahisar İMKB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Adalet Alanı Zabıt Katipliği dalından mezun oldum. Trabzon Adliyesi'nde zabıt katibi olarak çalışıyorum.
Ortahisar İMKB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek İçecek Hizmetleri alanından mezun oldum. Trabzon'da restoran sektöründe kendi markamı yaratarak iş yerimi açtım.
Ortahisar İMKB Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde uzman yetiştiriyoruz. Diploman mesleğin olacak.
Okulumuzla ortaklaşa yürütmüş olduğumuz protokolde amacımız gençlerimizin kısa zamanda hayata hazırlanmalarıdır. Tüm gençlerimize başarılar diliyoruz.